Yeni bir belge açıyorum. Bu belge içerisinde default özelliklerde alt sayfa yüzde yüz milime iki yüz on milim. Bu şekilde bir sayfa düzeni açtım. Sayfanın bu şekilde geldi. Master olarak burada New Master diyorum. Ve bu master'a iki yerine üç yazıyorum. Ve ön yüz ismini verdim. Gördüğünüz gibi üç tane sayfa master yan yana açıldı. Ben doküman içerisinde Allow Document Page Shuffle özelliğini aktif ettikten sonra sayfanın dokümanlarını bu şekilde hazırlayabilirim. Ön yüze ikinci bir master'ı duplicate master olarak çoğaltır ve master options'ı da arka yüz olarak biçimlendirebilir. Böylelikle sayfalarla ilgili yönetim biçimi ortaya çıkar. Şimdi burada otomatik sayfa numarası koyacağınız zaman nereden itibaren ve nasıl sayfa numaralandıracağınız çok önemli. Ben bakınız burada hızlı bir şekilde olması için Insert Special Character Markers Current Page Number dedim. Büyük bir fontu seçiyorum ve diğer arka yüz master'ına yapıştırıyorum. Birisi A, birisi B. Apply Master to Page diyorum. birden üçe ön yüz master'ını uygula. dörtten altıya da arka yüz master'ını uygula. Böylelikle sayfalandırma ve sayfa numaralandırmasında düzen sizin düzeniniz oluyor. Burada sayfalarla ilgili yer değişikliği olsa bile sayfa numaralarının yeri değişmez. Bu sıralama mantığını bu şekilde değerlendir. Ama sizler her biri için bir section atarsanız Ve bu section'lara daha sonra bakın bir, bir, bir. Ama siz bana diyebilirsiniz ki bir sağ olsun, bu iki olsun, bu da üç olsun diyebilirsiniz. Sayfa düzenini biz istediğimiz gibi ayarladık. Buraya geldiğimiz zaman da eğer üç buradaysa içi çevrildiği zaman dört sol taraf olması lazım. dört sol taraf olması lazım. Soldan sağa gitmesi lazım. Yine bu belge için de bizim için sayfa kayma problemi için ve istediğimiz gibi sectionlandırmasını yapalım. Bu dört zaten dört, beş, altı düzene girdi. Bu şekilde siz ister tekil ister çoğul sayfa düzenini belirleyebilirsiniz. Bu işte P D F yaparken P D F X üç bin ikide P D F yapıyorum masa üstüne. Birleşik P D F. Split olarak P D F yapıyorum. Ve burada close atıyorum. Belgenin close'unu atıyorum. Ve P D F yap diyorum. Masa üstüne bak bakıyorum. Birleşik P D F'i açalım. Birleşik P D F'te her bir sayfanın kesim yeri otomatik crosslanmış. Dıştan taşma payı da var. Böylelikle biz bu şekilde yan yana bir çalışmayı InDesign'da akordeon katlamalı, yani yan yana üç sayfalı bir şey, altı sayfayı iki sayfa gibi P D F yapabiliriz.